Evet. yirmi birinci evet yirmi birinci yüzyılda e, Sakarya'nın en merkezi yeri Serdivan. Evet, Serdivan'dan e, üniversiteye, Sapanca'ya bir yoldur burası. Ara bir yol, orman yolu diye de geçer. Kestirme bir yoldur. Bir kısım asfalttır çoğu yere kadar. Bir kısımdan sonra böyle e, toplasan herhalde elli metre yok. Yani bu elli metrelik bir yolun bozukluğu. Bir de artık şahısın mı, belediyenin mi bilmiyoruz. Şahısın olduğu için bir şey yapamıyormuş ama bur-, burası şahısın olmadığı için mi bu yol böyle bilmiyoruz. Ya da şahıslar buraya kadar iyi davranmış, buradan sonraki şahıs iyi davranmamış mı? Hizmete katkıda bulunmamış mı bilmiyoruz. İşte gördüğünüz gibi yirmi birinci yüzyılda atom üreteceğiz, üretiyoruz. İşte uçak, insansız uçak üretiyoruz ama yol üretemiyoruz. Ya da işte engelleyemiyoruz bu tür şeyleri. Üstünden gelemiyoruz, üstesinden gelemiyoruz. Ee, bu bizim ayıbımız vatandaş ve millet olarak. Hadi devlet bir şey yapamıyor. Millet olarak en azından komşu niye böyle yapıyorsun diyemiyoruz yani. Şu yola bir çakıl döken kimse de yok. Hep böyle söyle, söyleyip de yapmayanlar e, tabii çok e, günümüzde. Biz çok mücadele ediyoruz. Etmiyoruz zannetmeyin yani bu yollar konusunda. Yani biz de bazen e, katkıda bulunuyoruz. E, o da bu katkılardan biri olsun diye bunu yapıyoruz. E, sahibini de tanımıyoruz. Belediye aradık, iki belediyede yok sahibi yolun işte sorunlu morunlu cart curt. Ama bir şekilde bir çare çözüm bulmak lazım. Bak bu kadar insan gelip geçiyor buradan yani. İşlemeyen bir yolda değil yani. Yaklaşık iki senedir bu yol böyle. Gittikçe kötüleşiyor. Bakın burada şehir var neredeyse yani. Üniversitenin alt tarafı burası. Yani gelişmeye en müsait olan bir yerdeyiz şu an yani. Şehrin en dibi. İşte gördüğünüz gibi yol bak burada asfalt. Orası niye asfalt değil? İnsanlar orada sıkıntı çekiyor. Ee, bir çözüm bulunmalı yani insan olarak. Teşekkür ediyoruz.